Yemin yeni bölümde neler olacak? Savaş çiftlik evini nasıl satın aldı? Emir çiftliği terk edecek mi? Sultan Hala'nın videosunda yılan Tülay'ın görüntüleri var mı? Videomuza geçmeden önce kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve küçük bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çiftlik evi Emir ve Kemal'e ait. Daha önce Kemal Meltem'den şirket hisselerini satın almak için bazı mal varlıklarına banka tarafından ipotek koydurmuştu. Kemal hapiste olduğu dönemlerde bu işlerle ilgilenemedi. Savaş bu durumu öğrendi ve çiftlik evinin yarı hissesini satın aldı. Bence Emir çiftlik evini terk etmeyecek ve Savaş ile mücadele edecek. Sultan Hala telefonla bir video çekmiş ve vasiyetini kaydetmişti. Bu videoda Emir'in Gülperi'den boşanmasını tekrar isteyecek. Çünkü Sultan Hala bu videoyu kaydettikten sonra Tülay'ın konuşmalarını duydu ve gerçekleri öğrendi. Bu dizide senarist kötülerden yana bu gerçeklerin ortaya çıkmayacağını düşünüyorum. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.